Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün İngiltere videolarımın bir diğer videosu olan, özellikle turist vizesi almak istiyorsanız yazmanızın çok elzem olduğu niyet mektubundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi turist vizesi alırken İngiltere'ye, daha doğrusu Birleşik Krallığa ne için gittiğinizi ve bunu inandırıcı bir şekilde vize memurlarına açıklamanız gerekiyor. Belki görmüşsünüzdür, işte Google'a vesaire yazınca birçok taslak çıkıyor önünüze. Genelde bir sayfalık böyle yarım paragraflık filan taslaklar oluyor. Ama ben hani genelde bu tarz bir niyet mektubu yazmanızı önermem. Neden diyecek olursanız da şu anki özellikle koşullara bakıldığı zaman Türklere karşı biraz böyle vizelerin geç verildiğini, hatta red oranlarının çok olduğunu görüyoruz. Evet, bunların birçok sebebi olabilir. İşte doküman eksikliği ya da finansal yetersizlikler vesaire, ama bir diğer sebebi de bence vize memurlarını ikna etmenin en önemli aracı olan bu niyet mektubundaki tutarsızlıklar ya da eksiklikler olduğunu ben düşünüyorum. Bu yüzden de olabildiğince detaylı, profesyonel hazırlanmış bir niyet mektubu yazmanızı öneririm. Ben mesela bu senenin Ağustos ayının başında bir İngiltere'ye turist vizesi almıştım. Bunu aldıktan sonra da işte kendim, daha doğrusu alırken de kendi niyet mektubumu kendim yazmıştım. Yaklaşık beş altı sayfalık bir mektup olmuştu. Çok detaylıydı ve gayet böyle düzenliydi. İçinde numaralı filan, hani eklediğim dokümanlara kadar her şeyi detaylıca yazmış olduğum bir dokümandı. Ben şöyle düşünüyorum, hani ben vize memurunun yerinde olsam, böyle detaylı bir doküman görsem niyet mektubu olarak derdim ki hani bu kişi çok kısa bir gün için bile İngiltere'ye gideceğini böyle detaylıca hazırlıyorsa bu gerçekten hani güvenilir bir insandır. İngiltere'de söylediği şeyi yapacaktır şeklinde bir intiba oluşacağını düşünüyorum. Bu yüzden de dediğim gibi yine hani uzun ve detaylı bir mektubun her zaman yararlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim içerikte nelerden bahsetmelisiniz. İçerikte bahsetmeniz gereken en önemli şey İngiltere'ye, daha doğrusu Birleşik Krallığa niye gidiyorsunuz? Orada ne yapacaksınız? Geçiminizi nasıl sağlayacaksınız? Bunu inandırıcı bir şekilde vize memurlarına anlatmanız. Ben de yine kendi şeyimden örnek verecek olursam da şu amaçla gidiyorum, şu kadar gün kalacağım, şu parayı harcayacağım, günlük şu aktiviteleri yapacağım şeklinde uzun bir mektup yazmıştım ve olumlu da sonuçlandı. Buna istinaden size de yardımcı olması için gayet güzel iki üç sayfalık bir taslak hazırladım. Bu taslakta da işte kendiniz böyle kendi kişisel bilgilerinizi bu taslağı indirdikten sonra sadece oraya kopyala yapıştır yazarak bu taslağı kullanıp kendi niyet mektubunuzu yazabilirsiniz. Eğer bununla ilgileniyorsanız ve indirmek istiyorsanız Patreon hesabımdan minik bir ücret karşılığında indirebilirsiniz. Aşağı linkini de bırakmış olacağım. Onun haricinde sizin mesela merak ettiğiniz sorular varsa niyet mektubuyla alakalı yorumlarınızı, düşüncelerinizi bu videonun altına ekleyebilirsiniz.